Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MTA'da FPS nasıl arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Bundan önce bir video çekmiştim. Çektiğim video düşük sistemli bilgisayarlar içindi. Şimdi size orta sisteme yakın, yani 2 GB değil de 4 GB RAM'i olan arkadaşlar, orta düzeye yakın olan bilgisayarlar için FPS'inizi nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle MTA'ya giriyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan video kısmına giriyoruz. Benim görmüş olduğunuz gibi çözünürlüğüm 1366'ya 768 arkadaşlar. Neden? Önceki videomda demiştim ki düşük sistemler için hani 800'e 600 veya 640'a 480 seçebilirsiniz demiştim. Şimdi bu arkadaşlar için diyorum ki ortaya yakın olan arkadaşlar için. Masa üstüne öncelikle geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklayıp çözünürlük ayarlarını seçiyorsunuz. Bakın burayı iyi dinleyin. Çözünürlük ayarlarından önerilen yazar orada. Benim önerilerimde mesela 1366'ya 768 diye yazıyor. Bunu yazıyor. Tamam mı? Onu tıkladınız. Uygula dediniz. Ekranınız değişti. Güzel. 1366 oldu. Ve masa üstünde işiniz bitmiş olacak. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. 1366'ya 768 32 seçeneğini seçiyorsunuz. 64 bit olan bilgisayarlar için bu. 32 bit ise 16'yı seçebilirsiniz. Ben 32'yi seçtim. 1366 768 32. Masaüstü çözünürlüğünde 1366 768. Yani buradaki çözünürlüğünüzle masa üstündeki çözünürlüğünüzün aynı olması gerekiyor. Buradaki tikler zaten kapalı. Tam ekran modunu sınırsız bir şekilde res tut diyoruz arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde res tut dediğimiz zaman alt taba daha çok, daha hızlı bir şekilde erişebileceksiniz. Bilginiz olsun. Böyle olduğu zaman da sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Görüş açısı 70. Bu FPS'i bir şey etkilemez. Sadece sizin görüş açınıza bağlı. İyice hani kuş bakışı gibi bakmak istiyorsanız 90'a çekin. Yani yakın bakmak istiyorsanız 70'e çekin. Mesafe çizini arkadaşlar 33'e alıyoruz. 33 uzaklık olarak ideal. Ama ben yüzlüyorum ki iyice uzaklığı görebilirim. Parlaklığı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Parlaklığın FPS'e herhangi bir sorunu olmaz. FX kalitesini arkadaşlar yükseğe alıyoruz. Ben burada yükseğe aldım. Yüksekte kullanacaksınız.
Anizotropik filtreleme zaten kapalı olacak. Yumuşatmamız kapalı olacak. Ekran oranımız arkadaşlar otomatikti. Bunu 4/3'e alıyoruz. 4/3'e alıyoruz. Ekran daha çok genişleyecek. Ve daha verimli bir oyun oynayacaksınız. HUD boy oranı eşleşmesini kapalı. Güvenli olmayan çözünürlükleri göster. Kapalı olacak arkadaşlar. Bu tikler zaten kapalı olacak. Her türlü kapalı olması gerekiyor bu tiklerin. Burada anlatacaklarım bu kadar. Videoyu durdurup bu ayarları yapabilirsiniz. Dediğim gibi masaüstü çözünürlüğünüzle buradaki MTA'daki çözünürlüğünüzün aynı olması, sınırsız bir şekilde res tut demeniz, mesafe çizgini 33'e almanız, FX kalitesi yüksek, anizotropik filtreleme kapalı, yumuşatma kapalı, ekran oranı da 4'e 3, tiklerin hepsinin de kapalı olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Sonra da gelişmişe geliyorsunuz. Gelişmişte arkadaşlar tarayıcının hızını hızlı yapıyoruz. Eğer MTA'da Free Roam sunucularında oynuyorsanız bunu devrede yapın. Çünkü CJ ile başlatır sizi. CJ karakterleriyle ya editlerler CJ karakterlerini ya da CJ karakterlerine kıyafet falan giydirirsiniz. Tarayıcının hızını hızlı yapıyoruz. Bu üçü de varsayılan olacak arkadaşlar. Bunlarda sorun yok. İşlem önceliği arkadaşlar. Normal olacak sizde. Bunu yüksek alıyoruz arkadaşlar. Bunu yüksek alıyoruz. Bellek akışını en azdan en fazlaya çekiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Tamam diyoruz. MTA'yı tekrardan başlatmak ister misiniz diye yazı çıkacak. Evet'e tıklıyoruz. MTA'nız tekrardan başlatılacak arkadaşlar. Ondan sonra rahat bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.